Yani birçok kişi bunu eleştirebilir ama olayın gerçekten özü. Bir tane Elon Musk'ı tutarsanız o alıp e, sizin ülkenizi roket fırlatabilecek bir seviyeye getirir. O çocuğu bulmamız lazım. E, çünkü elinden tutamadığımız, emin olun, birçok cevher var. Benim köyde çok iyi arkadaşlarım vardı. E, yani nasıl diyeyim, benim atari kollarım bozulurdu. Ben kendim yapamazdım ama benim aynı yaşımdaki arkadaşım atari kolunu lehimlemeyi bilirdi. Yani birçok şeye hakimdi ama bu arkadaşım ne oldu biliyor musunuz? Hayvancı oldu. Bu arkadaşımı alıp bir televizyoncu yapın. Yani bütün bizim ilçe kırk bin nüfusa sahip bir yer. kırk bin kişinin televizyonu tamir edebilecek potansiyele sahip bir kişi benim gözümde. Ama şu anda sadece hayvancılık yaparak köyde geçiniyor. Anlatabildim mi? Yani adamın bir cevheri var. Biz bu cevherin üstünü örttüğümüz için o bence kapalı olarak kaldı orada. Ama o cevheri aydınlatabilseydi birileri, belki şu anda bizim ilçe Afyon Sandıklı'da, belki Afyon'da mu- muhteşem bir televizyoncu olacaktı. Ya da ne bileyim, hadi her şeyi geçtim, tamirata geçtim. Tamirat zaten apayrı, gerçekten harika bir şey ama belki kendi alanında bir şeyler üretecekti. Ama ne yaptık? O cevherin üstüne bir toz örttük, aldık hayvancı yaptık. Yani olayın özü bu aslında. Fethi Hocam'ın da dediği gibi bir tane cevher arıyoruz. O cevherde bize ne kadar çok mıknatıs tutarsanız o kadar çok ataş yapışır mıknatısınıza. Bu mıknatıs da eğlenceli olması lazım ki oyunla öğretim bu yüzyılın en önemli şeyi. Oyuna boğmadan ama oyunla öğretim gerekiyor. Yoksa vereceğimiz kazanımlar gerçekten hani bir matematikte dört artı ikiyi öğretmek var. Bir de bunu bak dört tane Spider-Man iki tane ağ atarsa ne olur demek var. Çocuğun bir anda bakın ifadesi değişiyor, ifade şekli değişiyor. Yani onların damarından girmek. Ben size daha önce bu eğitimde de bahsettim mi hatırlamıyorum ama ben öğrencilerime ilkokulda Clash of Clans oynuyordum. Klanımız vardı çocuklarla. Yani ama matematiği sevmeyen çocuklarımın Clash of Clans üzerinden işte onların güç seviyelerini belirleyerek hazırladığım problemlere öyle bir cevaplar verdiğini, öyle bir hani saldırdıklarını diyeyim sorulara gördüm ki hani demek ki bizde bir sorun var. Bizim giriş kanadımız, bizim giriş şeyimiz, kapımız yanlış. Yanlış kapıdan girdiğimiz için çocuktaki o cevheri çıkartamıyoruz ortaya. Burada da amacımız bence işte bu, hani oyunla onları cezbetmek ve bunları öğretmek. Bir anda çocuk zaten kendi içinde bulacaktır, emin olun. Hani böyle çok üstelemenize bile gerek kalmıyor belli bir aşamadan sonra. Çocuk zaten kendi kendine yapmaya başlıyor. Bizim Ankara'da bir atölyemiz vardı. Bu atölyede biz çocuklara özel ders verirdik. Özel ders Arduino eğitimi verirdik. Eğitimin sonunda biz çocuğu serbest bırakırdık arkadaşlar. Serbest bırakırdık ama ona bir projeyi nereden bulacağı, bunun malzemelerini hepsini öğretirdik bir derste. Çocuk YouTube'a girerdi, Arduino projesini bulurdu. Malzemelerini çıkartır, malzemelerini sipariş ettirir babasına ve sonrasında projeyi yapıp bize getirirdi bir ay sonra. Ve biz ona ücretsiz danışmanlık verirdik o seviyede. Çünkü çocuk artık aşmış kendini. Ondan sonra bakıyorsun o çocuk başka başka şeyler bulmaya başlıyor. İlk önce iş nedir? Hani bir şeyi aynı Lego'nun mantığı. Lego'da ne yapar? Önce bir ördeği nasıl yapacağınızı gösterir. Sonra der ki hadi bakalım senin ördeğin nasıl? Yani bu mekanizmayı bulmak lazım. Önce biz gösteriyoruz, bir ışın kılıcı yaptırıyoruz ama hadi bakalım sen ne yapabilirsin? Bu basit elektriği sen ne üretebilirsin diyoruz. Olay da bu zaten.